Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türetilirken ünsüz yumuşamasına uğramış bir sözcük kullanılmıştır? Şimdi türetilirken demek arkadaşlar yapım eki alma esnasında demek. Yapım eki alma esnasında. Yani türeme, yapım eki alma. Sözcük yapım eki alırken ünsüz yumuşaması görülecek sözcükte. Peki yumuşama neydi? Yumuşama şuydu. P, Ç, T veya K'nin, sert ünsüzler bunlar. P, Ç, T, K'nin B, C, D, G ya da yumuşak G'ye yani yumuşak ünsüzlere dönüşmesidir. Biz buna yumuşama diyoruz. Fakat bu ses olayını yapım eki alma esnasında arıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Kitabın okuyan üzerinde bırakacağı etkiyi anlatmak yeni bir kitap yazmayı gerektirir. Şimdi kitap sözcüğünde yumuşama var. Kitap. Bu sözcük tamlayan eki almış. Gördüğünüz gibi ın eki. Ama bu ek bir yapım eki değil, bir çekim ekidir. Burada P yumuşamış ancak aldığı ek yapım eki değil. O yüzden bu bizim cevabımız olamaz. Bırakmak fiili acak ecek sıfat fiil ekini almış. Sonra bırakacağı, onun bırakacağı iyelik eki almış. Yani bir ne eki almış? Çekim eki almış. Çünkü bırakacak sözcüğüne ı getirdik. Sözcüğün anlamı da değişmedi. Peki bu esnada buradaki k neye dönüşmüş? Yumuşak y'ye. Yumuşamış ancak aldığı ek yapım eki değil. O yüzden bunu da geçtik. Zamanlarını sanal ortamlarda harcayan insanlar gerçek hayatın sıcaklığından yoksun kalırlar. Gördüğünüz gibi iki sözcükte yumuşama var. Arkadaşlar harcayan sözcüğünün kökü harcamak değil, harçtır. Harç bir isimdir. Burası isim kökü. Harçlık harçtan gelir. O yüzden harcamak da harçtan gelir. Harç bir isim. Harçtan harcamak dediğimde burası fiile dönüşür. Yani bu ek bir ismi aldı, fiile dönüştürdü. Yani isimden fiil yapım eki, yani yapım eki aldı. Peki bu esnada Ç'ye ne oldu? Ç de yumuşadı, C'ye dönüştü. Yani bizim aradığımız cevap B seçeneği oldu. Sıcaklığından sözcüğüne de bakalım. Arkadaşlar sıcak isim, sıcaklık isimden isim. Onun sıcaklığı iyelik eki aldı. Yani bir çekim eki aldı. K yumuşadı ama bu bir çekim eki. Bunu kabul edemezdik. Yani harcamak sözcüğü olmasaydı B seçeneğini de seçemeyecektik. Biz cevabımızı bulduk. Diğer seçeneklere bakalım. Tartışma kültürünün olmadığı toplumlarda farklı görüşlere saygı duyma algısı yerleşmez. Arkadaşlar olmamak olumsuz bir fiil. Dık dik sıfat fiil eki. Bu sıfat fiil eki onun anlamını veren bir iyelik eki aldı. Tartışma kültürünün olmadığı, yani onun olmadığı. Yani bu bir ne eki? Çekim eki. Burada yumuşama oldu ancak aldığı ek çekim ekidir. Bunu da geçtik. Bilgiye ulaşmanın çok kolay olduğu çağımızda birçoğumuz bilgiye ulaşmamak için çırpınıyoruz adeta. Arkadaşlar olmak fiil, dık dik sıfat fiil ve onun anlamını veren yine bir iyelik eki, yani çekim eki aldı. K yumuşadı ancak burada yapım eki yok. Bunu da geçtik.
Birçoğumuz, kelime birçok, birleşik bir sözcük. Zamir, sıfat veya şu an sıfat. Birçoğumuz ünlüyle başlayan ek aldı, zamire dönüştü. Ünlüyle başlayan ek aldı, yani bir çekim eki aldı, iyelik eki aldı. K, G'ye, yumuşak G'ye dönüştü. Yumuşadı ancak ek çekim eki, biz bunu da alamayız. Çocuklarımızla daha kaliteli vakit geçirmek istiyorsak esiri olduğumuz televizyonu evimizden çıkarmalıyız. Arkadaşlar olmak fiil, dık dik burada sıfat fiil eki. Ve bizim anlamını veren iyelik eki getiriyoruz. Olduğumuz. Bu bir iyelik eki yani çekim eki. Burada yumuşama oldu ancak gelenek çekim eki, bunu da geçtik. Cevabımıza zaten B seçeneği demiştik arkadaşlar.